Ankara Üniversitesi Biyoteknoloji Enstitüsü Koordinatörlüğünde Türkiye'den ve Avrupa'dan farklı üniversite ve sektör temsilcilerinin işbirliğiyle yürütülen ve Avrupa Birliği Erasmus Plus programı kapsamında finanse edilen Evrensel Stratejik Gereklilik, Molekülden İlaca adlı projeyle ilaç sektöründe stratejik öneme sahip uzmanlar yetiştirildi. Covid-19 pandemisinin ardından ilaç araştırma ve üretim süreçlerinde uluslararası standartlara sahip, eğitimli ve deneyimli bir iş gücü oluşturulması hedefiyle molekülden ilaca uzanan süreçte yenilikçi ve pratik uygulamaları içeren bir yaklaşımla yürütülen proje, Avrupa Birliği tarafından 400 bin euro bütçeyle desteklendi. TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi, Kobay Anonim Şirketi ile İtalya'dan Padova Üniversitesi, Portekiz'den Minho Üniversitesi ve Hollanda'dan Transmissible BV'nin de desteğiyle yaklaşık 2 yıl önce hayata geçirilen Evrensel Stratejik Gereklilik, Molekülden İlaca adlı projenin kapanış toplantısı Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Türkiye Ulusal Ajansı Başkanı İlker Astarcı ve Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Başkanı Profesör Doktor Ahmet Ayar'la proje ortağı akademisyenler ve öğrencilerin katılımıyla gerçekleştirildi. Toplantının başında Biyoteknoloji Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Demet Cansaran Duman, proje ve projenin çıktıları üzerine katılımcılara bilgi verdi. Profesör Doktor Duman, Covid-19 pandemisiyle birlikte ilaç ve aşı çalışmalarının ne kadar önemli olduğunun bir kez daha farkına varıldığını aktardı. Molekülün keşfinden ilaca giden yolda pek çok sürecin gerçekleştiğini belirten Duman, bunun için de multidisipliner bir çalışmaya ihtiyaç olduğunu kaydetti. Duman, projenin amaçlarını ilaç araştırmalarında uzmanlaşmış iş gücü sağlamak, acil ilaç talebi durumlarında deneyimli personeli insanlığın hizmetine hazır hale getirmek, dünyayla aynı anda yenilikçi uygulamalarla ilaç araştırmaları ve Ar-Ge çalışmalarını yapmak ve ülkelerin ilaç araştırma üretim süreçlerinin yarıda kalmaması, araştırmaların sürdürülebilir ve sonlanabilir olmasını sağlamak şeklinde sıraladı. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar da konuşmasında Ankara Üniversitesi'nin fen bilimlerinde, sosyal bilimlerde, mühendislikte ve sağlık bilimlerinde çok yetkin akademisyenlere sahip olduğuna dikkat çekti. Profesör Doktor Demet Cansaran Duman'ın koordinatörlüğünde paydaş üniversiteler ve firmalarla birlikte yürütülen Evrensel Stratejik Gereklilik, Molekülden İlaca projesinin Türkiye Ulusal Ajansı tarafından Avrupa Birliği Erasmus Plus programı kapsamında en yüksek bütçeyle desteklendiğine vurgu yapan Ünüvar, projeyle aslında ilaç üretim kültürü inşa edildiğini kaydetti.
Sınırları zorlamazsanız asla başarılı olamazsınız. Sınırları zorlayacaksınız. Ve Ankara Üniversitesi hakikaten o sınırları zorlamak için sınırsız bir imkan sunuyor. Fen bilimlerinde, mühendislikte, sosyal bilimlerde, sağlık alanında gerçekten çok yetkin hocalarımız var. Onlara sadece birazcık dokunmak gerekiyor. İşte dokunduğumuz işlerden bir tanesi Demet Cansaran hocamızın proje koordinatörü olduğu ve paydaş üniversitelerle ve birimlerle, firmalarla beraber yürüttüğümüz Ulusal Ajans'tan da Türkiye'deki bir projeye verilen en büyük desteği aldığımız proje.
Türkiye Ulusal Ajansı Başkanı İlker Astarcı da yapılan çalışmanın takdire şayan olduğunu belirterek bu çalışmanın birinci aşama olduğunu düşünüyorum. Devamının gelmesini ümit ediyorum ve gelmesi gerektiğini de düşünüyorum, dedi. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Başkanı Profesör Doktor Ahmet Ayar da süreci bilen insan sayısını artırarak bu alanda başarının sağlanabileceğini ifade etti. Ayar, bunu başarabilirsek dışa bağımlılığımızı azaltırız, kendi ulusal güvenliğimizi sağlarız ifadesini kullandı. Konuşmaların ardından plaket takdimi ve anı fotoğrafı çekimi gerçekleştirildi.